Eşim hep huzursuz. Huzurlu bir anımızda bile beni ve çocukları huzursuz edecek mutlaka bir olay buluyor. Çocuklarla ben hep diken üstündeyiz. Bizimle ilgili bir sorun yaşamadığında ya ailesinden biriyle ya iş yerinde ya da trafikte mutlaka biriyle tartışıyor. Sanki acıdan besleniyor. Peki niçin bu böyle? Kişi eğer kaos ortamında, çocukluğunda kaos ortamında büyüdüyse, anne baba tartışmaları, akrabalarla ilgili sorunlar, her an bir şeylerin olabileceği bir ortamda büyüdüyse beyin hep tetikte kalmaya alışır. Ve beyin kortizol, dopamin gibi stres hormonları üretmeye başlar. Kişi buna da bağımlı olur. Yetişkinliğinde de bu stres hormonlarına bağımlı olduğu için huzurlu anında kendini hep huzursuz hisseder. Çünkü huzurlu olduğunda ne yapacağını bilmiyordur. Huzurlu olduğu anlarda da kafasında bir şeyleri kurmaya başlar, kendisini hep huzursuz eder. Kişinin burada yapacağı stres hormonlarına bağımlı olduğunu ilk önce bilmesi gerekiyor. Ve mutlaka bir terapi almalı.